Merhaba arkadaşlar, Nisan ayı zen açılımınız için buradayız. Aynı anda Nisan ayı genel açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan boğa burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan boğa burcu dostlarımızın Nisan ayı zen açılımı enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Belirleyici enerjimiz, dirençler, içsel sorumluluk seviyeniz, sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu, korkular, yapmanız gereken en akıllıca eylem, varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Bunun ne olduğunu merak ediyorum. Evet, bunu da buraya koyacağım. Çünkü zamanı gelmiş. Şimdi arkadaşlar, burada artık belirli döngülerle ilgili kapanışlar yapma zamanı gelmiş. Taze bir başlangıç yapma zamanı gelmiş. Fakat bazı dirençleriniz var. Ee, ve esas potansiyelinizle ilgili bütün titreşimleri genel açılımınızda daha güçlü görürsünüz. Bütün bilinçaltı enerjileriniz, potansiyeliniz, başarı, neler inşa edebileceğinizi gördük orada. Burada bazı alanlara özellikle nokta atışı tespitlerle bakıyoruz ki yolculukta daha farkında, daha alanlarla güzellikle ilgilenerek armağan ve mucizelere açılabilirsiniz diye. Kutsallığı budur zen açılımların. Şimdi sizler için tasarlamış olduğum üç desteden biri olan frekansını yükselt enerji kartlarından da destek istiyor olacağım. üç destemi de bağışladım canlar. Punta Tarot destelerinden adresi videonun açıklama kısmına bırakacağım. Satın aldığınız takdirde destelerimi bütün geliri tamamı, gelirin tamamı sokak hayvanlarına bağışlanıyor diye belirttikten sonra bu mesajın sahibi Boğa burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Nisan ayı frekansını yükselt enerji kartlarını da daha spesifik bir şekilde isteyeceğim. Elimde kaldı. Aldım, kabul ettim. Şimdi odaklanmanız gereken temel enerji. Sıkıntı dolu bir döngü sona erdi. Bitti artık bu döngü.
Acı çektin, zafiyetler yaşadın, yenilgi hissettin, belki ihanetler oldu, başarısızlık hissettin, e, yaşamsal kriz olarak adlandırılabilecek pek çok mevzu burada toplanabilir. Ama artık bu döngü bitti. Nisan ayı itibariyle bu döngünün bitmiş olduğunu iyice zihinsel olarak alana berrak bir şekilde yerleştir. Artık senin için zafiyeti güce, acıyı sevince, yenilgiyi yengiye dönüştürme zamanı. Geçmişte yaşanmış dramatik olayların, dramatik duygularının seni aşağı çekmesine izin verme. Sakın ola ki geleceğini, yolculuğunu, e, seni, özünü, karakterini tanımlamalarına izin verme. Çünkü sen yaşadığın acılar değilsin, travmalar değilsin. Seni bunlar tanımlayamaz. Bunlar birer deneyimdi ve bitti. Bitti. Şimdi burada dirençler kısmında e, tutku ve cesaretle iddialı e, adımlarla bir yolculuk yapmaya karşı, yolculuk başlatmaya karşı, yola koyulmaya karşı direnç var. Karar verdim, yola çıktım. Şimdi yol, yolculuk dediğimizde herkes için tabiatı farklılık gösterir. Kimi bir hedefle ilgili yolculuk başlatacaktır. E, efendim kimi kendi sadece bizzat bireysel oluşuyla ilgili artık bir döngüyü kapatıp daha ışıl ışıl, canlı, tutkulu hissettiği bir oluşla ilgili bir yolculuk başlatacaktır. Birden fazla konunun titreştiği bir yolculuk da olabilir. Ama bir yolculuğun başlayabilmesi için bir dönemin kapandığının farkında olmamız gerekir. Bir yolculuk başlatabilmek için atalet, cesaretsizlik, özgüvensizlik gibi duygulardan özgürleşmemiz gerekir. Bir yolculuğun başlayabilmesi için bağımlılıklardan özgürleşmemiz gerekir. İşte tutunduğumuz, yapıştığımız inanç sistemleri, davranış kalıpları ya da sağlıksız bir ilişkiye geliştirdiğimiz bir bağımlılık, sağlıksız bir kariyer alanına geliştirdiğimiz bir bağımlılık gibi gibi. Burada dirençler herkes için bu direncin nasıl açığa çıktığı değişkenlik gösterir. Ama e, saydığım skalada belki benim burada sayamadığım bir şeylerden dolayı taze bir yolculuğa direniyorsunuz burada. Ve e, şimdi içsel sorumluluk seviyeniz artık e, değişim dönüşüm döngüsü, artık bırakışlar zamanı, artık bir şeyleri serbest bırakarak, tutunmayarak çok sağlıklı bir değerlendirme yapma zamanı ve içgörü ve farkındalık kazanma zamanı gelmiş. Kartın güzelliğine bakar mısınız? Öyle tatlı ki. Şimdi oldurma güdüsüyle hareket ettikleriniz var mı? Bakın bakalım arkadaşlar. Neyi oldurmaya çalışıyorsunuz? Neyi gütmeye çalışıyorsunuz? Neden vazgeçemiyorsunuz? Bir bakın, çünkü asılan adam söz konusu olduğunda e, feragat vardır, bırakış vardır. Akmıyorsa akmıyor, yürümüyorsa yürümüyor, olmuyorsa olmuyor, takıldıysa takıldı.
E, ama işte ay ben buraya bu kadar emek harcadım ya da değişimden korkuyorum, burada konfor alanında hissediyorum, ya zeminsiz kalırsam ya yalnız kalırsam vesaire gibi kaygılarla e, dur biraz daha oldurayım, dur biraz daha itekleyeyim falan yaparsak burada sıkıntı çekeriz bir oluşta, bir döngüde sıkı, sıkışırız ve sadece zaten mevzular ağırlaşmıştır, akmıyordur, yürümüyordur. O ağırlaşmış döngüde e, bizim de enerjimiz gittikçe ağırlaşır. Buraya dikkat. <clears throat> Bu değerlendirmeden kaçmayın artık. E, sağlıklı bir bakış açısı, perspektif geliştireceksiniz burada. Kendinize, olaylara, e, neyse nelere bakmanız gerekiyorsa çok değişik açılardan bakacaksınız ve o farkındalıkla ayağa kalkacaksınız ve sizi yavaşlatan, ışığınızı söndüren, gücünüzü sömüren her neyse eski oluş biçimleri, şu bu, kimlik parçaları, üzerinizde eğreti duran maskeler, ne var artık burada ben bilemem. Hepsini bırakacaksınız. İçsel sorumluluk seviyeniz önce perspektif geliştirmek e, ve tutunmamak, yapışmamak, ondan sonra bırakış. Peki, e, sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu. Şimdi iki şekilde değerlendirmemiz gereken bir alan var orada. Birincisi, bazı dostlarımız kesinlikle toksik bir ilişkiyle mücadele ediyor burada. Acı çektiniz, var benim boğa burcu dostum. Burada görebiliyorum onun portresini. Canınıza okundu. Aslında bu döngü çoktan bitti. Bu ilişki çoktan bitti. Ama o sebepten ama bu sebepten işte konfor alanında hissedildiği için, bağımlılıklardan dolayı ilişkinin içinden çıkılmıyor bir türlü. Bireysel yolculuk başlatılmıyor. E, değerlendirme yapmaktan imtina ediyor iki kişi de. İşte saklanıyorlar, halıların altına süpürüyorlar bir şeyleri. Ama aynı zamanda güç savaşlarının olduğu bir alanda huzursuz ve mutsuzlar. İki kişi de birbirine sevgiyle değil, zihnin gölge tarafıyla yaklaşıyor. İki kişi de birbirini yaralıyor. İki kişi de birbirinin duygularıyla ilgili yüzeyde kalıyor. Huzursuzluk dolu bir ortam, kaotik bir ortamda sıkıştılar. Bazıları için bu böyle. Ama onun dışında burası size der ki, demin anlattığım her şeyi düşünün çünkü geniş bir yelpazede konuşacağız burayı. Bu bir e, genel açılım bu, yani kolektif bir açılım daha doğrusu. E, şahsi bir açılım değil ama burada bunu da görüyorum. Burada çünkü e, yaralayıcı, kırıcı, e, güç savaşlarıyla hareket eden insan enerjileri vardır bu kartta. Ama yanı sıra bazı dostlarımız değersizlik hissi, yetersizlik hissi, başarısızlık hissiyle mücadele ediyor burada. Varoluşuyla ilgili yüzeyde kalıyor e, ve işte sabotajcı zihinle mücadele ediyor burada. Sükunet içerisinde kabul etmen gereken şey, sandığından daha yeterlisin, daha değerlisin.
Daha önemlisin, daha başarılısın. O yüzden lütfen kendine sabotajcı zihinle eziyet, eziyet etmeye bir son ver diyor sistem. Korkularınız bölümünde e, acı, e, acı, hüsran, hezeyan kaygısı var orada. Mutsuz olur muyum, huzursuz olur muyum, bir şeyler kaybeder miyim ya da e, kaybı odaklı bir duygusal varoluş, depresif bir hüzünlü, kederli bir oluşla ilgili kaygı var burada. E, şimdi İşte zeminsiz kalır mıyım, yalnız kalır mıyım, işte mutsuz olur muyum, başarısız olur muyum, bütün bunların sonucunda e, işte hüzünlü olur muyum, kederli olur muyum falan gibi bir kaygı var burada arkadaşlar. Ama çok manasızdır. Buradaki adımları birer birer attığınızda, yükümlülükleri yerine getirdiğinizde bu korkunun son derece boşuna olduğunu görürsünüz. Yapman gereken en akıllıca eylem, huzursuz, tedirgin, stresli, kaygılı zihinden özgürleş. Özgürleş. Zihnin seni yönetmesine izin verme. Artık buna bir son verme zamanı. Ve yani bilgelikle daha sakin, daha salih bir zihni deneyimlemeyi hak ediyorsun. Artık e, yani kendinizi bu cehennemden çıkarması gereken sizsiniz arkadaşlar. Burada böyle bir durum var. Ve yanı sıra e, yapman gereken şey, varman gereken farkındalık seviyesi, e, köşeye sıkışmış hissediyorsun burada. E, işte bu oluşun içinde sıkıştım, bu döngünün içinde sıkıştım, yaşamın içinde sıkıştım, hareket edemiyorum, bu ilişkinin içinde sıkıştım filan ama burası bir illüzyondur. Gerçekte böyle bir şey yoktur. Gerçekte köşeye sıkışmış filan değilizdir ama yaşadığımız olaylar bize özgüven kaybı yaşatmıştır ve yaşamda sıkışmış ve çözümsüz hissediyoruzdur ama cesur adımlar atarak buradan çıkabiliriz ve bakın buraya ekstra doğrulama aldığımda da bunu görüyoruz zaten. Hayır, köşeye sıkışmış falan değilsin. Her zaman ilhama, e, hevese, coşkuya açılarak taptaze bir yolculuk başlatabilirsin. Ve buradan ancak cesur adımlar atarak çıkabilirsin. İşte burada. Burada direniyorsunuz yol, yolculuğu başlat, yolculuğu, yola çıkmaya. Burası bir, burası iki. Burası e, ben varım dersiniz ve ilerlersiniz. Bir burası kök çakra, yapıcı bencillik çalışacak burada. Ben varım. Yaşama sevincimi, yaşama gücümü, heveslerimi, arzularımı, tutkumu seçiyorum der. İlerlersiniz. Buradan özgürleşmeniz gerekiyor. <clears throat> Köşeye sıkışmış olduğunuz illüzyonundan özgürleşmeniz gerekiyor. Hayat sana istisnasız her gün temiz bir sayfa sunar. O sayfayı nelerle doldurduğun sana bağlıdır. İrade bireyden sorulur ve iradeye yüce gücün kendisi bile müdahale etmez. Yarın temiz bir sayfa, onu nelerle dolduracaksın? Korku, stres, kin, öfke, kıskançlık, atalet, Veya teslimiyet, huzur, bağışlama, sevgi, öz sevgi, özgüven, cesaret sana bağlı. Şu an insanları, olayları ya da döngüleri suçlamayı seçiyorsan kurban zihniyeti ve öğrenilmiş çaresizlik sendromuna yenik düşüyorsun demektir. İrade senin, hayatının efendisi sensin. Ne tür seçimler yapacaksın? Yarın sabah temiz bir sayfa ile karşılaşacaksın. Hazır mısın? Hazırım deyin lütfen. Bakın burada hayatımın efendisi benim, hayatımın efendisi benim kartlarını görüyoruz değil mi? O iradeye yerleşme zamanı gelmiş. Yine bir deyişle ilerleyelim. Boş zaman şeytanın arka bahçesidir. Melek de şeytan da sende var olur. Şeytan dediğin yönetmen gerektiği halde seni yönetir hale gelen bağımlılıklarındır. Herhangi bir kategoride inanç, davranış, alışkanlık, düşünce, duygu vesaire. Yaratan ve sevgiyle üreten enerjin melekler tarafından desteklenir. Şimdi olduğun yerde kaybolmuş hissetmeye devam mı? Yoksa sana bahşedilmiş ilahi gücü açığa çıkarmak mı? Seçim senin. Hep öyleydi ve halen öyle. Yaşamın içerisinde size canlılık verecek bir yaratıcılık, üretkenlik boyutuna evrilmeniz gerekecek burada. Belki çalışıyorsunuz, belki bir işiniz gücünüz var ama yüreğinizi kıpır kıpır ettirmiyor. Ben bilemem. Burada önemli olan o sıcacık melek enerjiyi, sizi yaşamda köklendiren, yaşama bağlayan, yaşamla, insanlarla bağlantınızı güçlendiren e, üretken enerjiyi aktive etmeniz gerekecek bağımlılıklardan özgürleşerek. Vazgeçme kabiliyeti en büyük ruhani güçlerden biridir. Sana hizmet etmeyen, seni yaralayan, ışığını söndüren tüm insanlardan, olaylardan, döngülerden, kontrol etme duygusundan, kibirden, bir şehirden, bir kariyerden, bazı inanç ve davranış kalıplarından, toksik bir aşktan, bir varoluş biçiminden vazgeçmek, özgürleşmeye ve güçlenmeye açılan ışıklı bir yoldur. Vazgeçmeyi bilen kazanan olmayı tecrübe edecektir. Şimdi sakince düşünüp değerlendirmeni istiyorum. Vazgeçmen gerektiği halde tutundukların neler veya kimlerdir? Bırakmaya hazır mısın? Hazırım deyin, zamanı gelmiş çünkü. Bütün açılımın özeti burada. Seviyorum sizi. Bir dahaki zen açılımınızda buluşmak üzere.